Mutluluklar dileriz.
Tebrikler.
Güzel bir atmosfer vardı ama maalesef o atmosfer düğün devam ederken bir süre sonra biraz tatsızlaştı.
Nerede o eski İstanbul düğünleri? Bütün Boğaz şarkılarla inlerdi.
<laughs> Evet, evet. E bizim düğünümüz de Boğaz'da olmuştu. Ortaköy sahillerinde.
Ah.
Bu katillerin burada ne işi var? Gençler, misafirlerimize saygılı olun lütfen. Gençlerimizden bazıları cahil. Lütfen siz onların kusuruna bakmayın Bahadır Bey.
Bize en büyük acıyı yaşatan katillerden hesap soracağız.
Müsaadenizle.
Ah, hay Allah.
Bahadır, gidelim buradan istersen.
Merak etme hayatım. Konuşarak halledilmeyecek bir şey yok. Buyurun lütfen. Arkadaşlar, ben sizi tanımıyorum. Siz de beni tanımıyorsunuz. Sırf Türk olduğumuz için mi düşmanlık ediyorsunuz eşime ve bana? Bu genç çiftimiz sizin de dostunuz değil mi? Neden bu şekilde davranıp günlerini mahvedelim?
Buraya gelerek siz mahvettiniz zaten. Bir de buraya gelmişsiniz bize büyüklük taslıyorsunuz. Hesap vereceksiniz.
Geldik çünkü düğün sahibi tarafından, dostumuz tarafından davet edildik. Tıpkı sizin gibi. Bana neyin hesabını soruyorsunuz anlayamadım.
Halkımıza yaptıklarınızın hesabı.
Yapmayın lütfen arkadaşlar. Yüzyıllar boyunca barış ve kardeşlik içinde yaşayan bu iki topluluğu kim neden birbirine düşman etti hiç düşündünüz mü? Birbirimizin yaralarını sarmak yerine kan davası mı güdeceğiz hala?
Unutmak işinize geliyor tabii.
Bakın, sizi, dedelerimizi, atalarımızı ayırmadan söylüyorum. İnsanlarımız çok acılar çekti. Nasıl unutulur? Bu yaralar nasıl tedavi edilir bilemem. Ama emin olunuz ki başka acılara sebep olarak değil. Ölenlerimize gösterdiğimiz saygıyı yaşayanlara da gösterelim bugün. Bu genç çiftimizin mutluluğuna gölge düşürmeyelim. İstirham ediyorum. Ve dilerseniz başka bir gün, başka bir yerde etraflıca konuşmak isterim sizlerle. Tekrardan afiyet olsun. İyi eğlenceler.
O bir buçuk yıl içinde Los Angeles'taki Ermeni toplumunun neler istediğini, yani bir kısmının, ben sadece fanatik olanlardan bahsediyorum, taleplerinin ne olduğunu, neler yaptığını ilk başta pek farkında değildim.